Kardeş, altın sentesi şuradaki kama şu işareti karşılıyor. Net aldım şöyle tam karşıdan al, tam karşıdan. Şu kama şuradaki işareti karşılıyor. 1.6 16 var. Gel abi. Arka eksantrikleri de al. Bunların kitlemesi üst tarafın. Ondan sonra kayışın ayarını da al. Gel. Şurayı göstereyim bir saniye. Şunu alayım. Şu tornavidanın ucunu gösterebilir miyim? Şurayı. Gördün mü?
Göster.
Gergin ayarı o da. Onu da sıkalım abi. 1.6 16 valf. Palio, Albea, Maria, Stilo bu motor. Bunlar çıkar. Doblo'da da çıkar. Bunun sente ayarı da budur.